Hayır, hayır, kusura bakmayın.
Sormak zorundayız Kocaoğlu'nun lütfen.
Yok, hayır.
Ama bir yanıtsız bıraktı bizi böyle bir.
Hayır, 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 hayır efendim, hayır.
Haklı mı o zaman Kocaoğlu'nun iddialarında?
Hayır, biz burada çalışmaya geldik. Hayır efendim. Teşekkür ediyoruz.
İddialarında haklı mı onu soruyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yukarıda da Sayın Bakanımızla da görüştük. Bu ile çok güzel yakışır bir Ege Uygarlıklar Müzesi'nin yapılması için hakikaten herkesin gayreti var. İzmir bunu hak ediyor. İzmirli bunu hak ediyor. Onun için bu konuda bir tartışmaya da gerek yok. Yukarıda da iyi bir şekilde analiz edildi. Teşekkür ediyoruz. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hastalıklarımızı depreştirmeyelim. İnsanların zihnini okumayalım. Kültür ve Turizm Bakanlığımız dünya ölçeğinde buraya Ege Uygarlıklar Müzesi'ni yapacak. Hiç kimse buna karşı çıkamaz. Hiçbir insan, İzmir'i seven insan, dünyayı seven, Türkiye'yi seven insan karşı çıkamaz. Onun için o tartışmaların içerisine bizleri lütfen sokmayınız. Güncel gelişmeleri bu gibi ulvi kurumları katmayınız. Önemli olan İzmir'i, İzmir'in turizmini, İzmir'in güzelliklerini herkese yaymak. İzmir'e gelecek 1.4 gelen turist sayısını, 1.4 milyon turist sayısını acaba 10 milyona ne kadar, ne zaman çıkarabiliriz? Bunun gayretini sarf etmeliyiz ve bunu konuşmalıyız. Evet, ben herkesi davet ediyorum. İzmir'in şu anda gelen 1.4 milyon turist sayısını tüm kazanımlarımıza rağmen bu seviyede mi kalsın? 10 milyon ve yukarıya mı çıksın? Yatak kapasitesini 40 binden her türlü yatırımcılarımızın önünü açarak yukarılara mı götürelim? 100 binlerin üstüne mi götürelim? Yoksa tartışmalarla birlikte ve bunu çözmesi gerekenlerin tartışmalarıyla birlikte tıkayıp her şeyin tıkanmasına mı yol açalım? Yoksa yatak kapasitemizi 100 binlerin üzerine mi çıkaralım? Bunlar çok önemlidir. Burada aslında şudur, yani beni ve Sayın Başkan'ı karşı karşıya getirecek söylemlerin içerisine ben girmem. Kendisi de girmemesini salık veriyorum. Burada bir problem yok. Ama olması gereken İzmir'e, İzmir insanına hak ettiği ölçüde tüm kurumlarımızın, bakanlıklarımızın, dinamiklerimizin katkısıyla güzelliklerle buluşturabilmemizdir. Bunun dışında bir pozisyon almamız da mümkün değildir. Teşekkür ediyorum.